これが Sadako が死ぬ間際に折りました遺品の折り鶴です。
Sadako Sasaki, 1955'te hayatını kaybettiğinde daha 12 yaşındaydı. Küçük kız Hiroşima atom bombasının etkilerinden dolayı öldü. O zamandan beri Sadako, nükleer savaşın siviller üzerindeki etkisi konusunda bir sembol haline geldi ve ölümünden önce katladığı 1000 kağıt turna kuşu kararlılık ve barışın simgesi oldu. Peki bu küçük kızın hikayesi dünyanın Hiroşima'yı anlamasını nasıl sağladı?
父親が亡くなる直前に私に言ったんです。いろいろ Sadako のことが巷に出回ってる。でも本当の Sadako の心、苦しみっていうのは一つも書いてない、伝わってない。それは本当に悲しいことだ。
Hiroşima önemli bir askeri üssü barındırıyordu. Yine de bombalamadan önce sakin ve huzurlu bir yerdi. Sasaki ailesi sahip olduğu kuaför salonu sayesinde geçiniyordu. Ancak 6 Ağustos 1945'te her şey değişti. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri tarafından tarihte ilk kez atom bombası atıldı.
私は4歳で、Sadako が2歳でした。当時は非常に快晴で、私たちは朝食をとっておりまして、そうするととても美しいものがキラキラと光っていたのを強く覚えています。ちゃぶ台に座った途端でした。何が何だかわからない。本当に家の中がひっくり返り、家が完全に壊れてしまいました。
Patlama kentin %90'ını yok etti ve 80 bine yakın insan o anda hayatını kaybetti.
おばあちゃんは私たちの家の横にある防火水槽の中に頭を突っ込んで亡くなっていたそうです。
Ancak bombanın asıl tahribatı hayatta kalanlar sonraki etkileriyle karşılaştıkça ortaya çıktı. Patlama derin yara izleri bıraktı. Sağlıklı insanlar arasında bile ciddi hastalıklara yakalanma korkusu vardı. Hiroşima'daki radyasyon yüzünden patlamadan sonraki yıllarda on binlerce insan öldü ve lösemi vakaları 1950'lerin başından ortalarına kadar zirve yaptı.
そして何事もなく、小学校6年生までは元気に健やかに育っていったんです。でも小学6年生、血病という診断を下される。父はびっくりしまして、そして、だんだんだんだん具合が悪くなっていきました。
Sadako kısa süre sonra hastaneye kaldırıldı. Bu sırada kendine bir misyon edindi. Kağıt katlayarak turna kuşları yapmaya başladı. 1000 tane katlayınca bir dileğin gerçekleşeceğini söyleyen bir Japon efsanesinden esinlenmişti. Dileği iyileşip eve gitmekti.
そういうものをもろもろ集めながら Sadako は折っていったんです。8月、千羽鶴を千羽一生懸命折りました。でも Sadako は病気が全然良くならない。多分自分の心の中ではなぜだろう、そういうふうに心の中で問いかけたと思います。でも本当に信じて一生懸命鶴を折りました。
Sadako'nun hikayesinin bu kısmı tüm dünyada anlatıldı ama çoğu zaman çarpıtmalarla. Kanada kökenli bir Amerikalı yazar olayları çok umut kırıcı buldu. Bu yüzden anlatıyı değiştirdi. Yazar 1977'de yeniden anlattığı hikayede Sadako 644 turna kuşu yapabiliyor ancak sınıf arkadaşlarının yardımıyla 1000'i tamamlayabiliyor. Gerçekte ise Sadako 1000'den fazla kuş yapmıştı ancak durumu hiç iyileşmedi.
治りたい、家に帰りたい、そしてもう少しみんなのそばにいたい、そう言いながら亡くなっていったんです。
Bir başka Amerikalı yazarsa yanlışı düzeltmek ve gerçeği yazmak için kolları sıvadı. Sue DiCicco Masahiro ile tanışıp ondan işbirliği yapmasını ve uluslararası izleyici için Sadako'nun gerçek hikayesini yayınlamayı istedi.
I was a little intimidated at first because I thought, here I'm coming in from America, and we did drop the bomb, and how is this person going to embrace me? But he was really, really sweet and very forthcoming and couldn't have been nicer.
Birlikte dünyanın dört bir yanındaki çocuklara umutsuz zamanlarda bile bir umut mesajı vermek için Sadako Sasaki'nin Bütün Hikayesi adlı kitabı yayınladılar.
I wanted to make sure that kids who spoke English heard the story that children in Japan heard. And I think it's an easy introduction to World War II for young people because it helps them to see war through the eyes of someone their own age and the consequences of war.
Japonya'da Sadako'nun hikayesi karışık bir mirasa sahip. Sınıf arkadaşları ölümünden sonra onun anısını yaşatmak için bir araya geldi.
クラスメートは、じゃあ募金をして Sadako の霊を慰めると同時に、原爆で亡くなった Sadako 以外の子どもたちの霊も一緒に慰めよう。そういう形で運動が進んでいって、原爆の子の像というのが出来上がっていきます。
原爆のこの像ができてから、Sadakoは本当に皆さんの間で知られるような存在になりました。
Ancak bu anıt Hiroşima'daki Sasaki ailesine karşı düşmanlığa yol açtı. Hatta onları başka bir şehre taşınmaya zorladı. Bazıları Sadako'ya odaklanmanın bombalamada kaybedilen diğer yaşamları onurlandırmanın önüne geçtiğini düşündü. Sadako'nun hikayesini anlatmak, sıradan insanları nasıl etkilediğine dair bir fikir verdi. Ayrıca insanları Sadako'ya yakınlaştırdı.
She was looking out for others to the very end. She saved all the money that that family gave her in the hospital and bought gifts for her family with the money. So she was really remarkable.
Sadakoは、特別の使命を持って生まれてきたんじゃないかなというふうに思われてなりません。あの像を見ますときに、Sadakoが命を懸けて私たちに平和へとつながる大きな心がけ、思いやりという心を Sadako 自身が残してくれたんだ。そういうふうに思って誇りに思っています。